Ee, sevgili Salahi, günaydınlar.
İyi günler sevgili Gökhan, iyi günler sevgili Bakan.
Aykut, ses, ses az geliyor.
Ee, sesim geliyor mu?
Duyuyoruz sen ama biraz daha açarsa bize yönetmenimiz.
Evet.
Evet, Sayın Arıklı da,
İyi günler sevgili Gökhan, iyi günler Sayın Bakan.
İyi günler Salahi. İyi dinlendin zannediyorum.
Teşekkürler.
yani Sayın Bakan da heyecanla ne soracağını bekliyor sevgili dostum.
Ben soracağını biliyorum canım.
Evet.
Top, tabii tabii, top seninle Salahicığım, buyur.
Sesim geliyor mu? Sorabilir miyim? Evet.
Seni dinliyoruz.
Ee, tabii geçtiğimiz yıl e, kamuoyunun e, gündemine düşen e, Ercan işletme haklarının devredilmesine ilişkin e, sözleşmelere ek son sözleşme, ek sözleşme beşti. Bu ek sözleşme beşte e, kanaatimce haksız yere Emrullah Turan'ın şirketi olan T N T'ye elli dokuz milyon euro vergi bağışı yapılıyor. Fakat e, bir tek bu değildi tabii ki tartıştığımız noktalar. E, mahkemelerimizin görev alanlarına tecavüz e, mahiyeti taşıyan bir madde vardı. yedinci madde, yedinin ikisi tahkim maddesi ve o tahkim maddesinin içerisinde de e, Devlet Hava Meydanı İşletmeleri Müdürlüğü'nün kuracağı bir hakem heyetinin e, o ihtilaflı konular, sözde ihtilaflı konularda vereceği bir karar vardı. Şimdi bu kararın e, en geç verilme tarihi, gerekçeli e, kararın en geç otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihine dek taraflara bildirilmesi gerekiyordu. Meclis kürsüsünden de tutanaklara girdiği şekliyle konuşuyorum. Sayın Bakan'ın artık e, bu hakem heyeti raporunun kadük olduğu söylendi. E, şimdi bize gelen bilgilere göre maalesef kamuoyundan sır gibi gizlenen hakem heyeti raporu açıklanmış ve e, Ulaştırma Bakanlığı'yla e, Maliye Bakanlığı'nın elinde. Şimdi Sayın Arıklı'nın kadük oldu dediği hakem heyeti raporu e, maalesef anladığım kadarıyla devletin aleyhine yirmi milyon euro ödeme yükümlülüğü, bununla birlikte de sürenin üç yıl uzatılması e, gibi maddeler içeriyor. Bu e, rapor gerçekten var mı? Bizim elimizdeki belgeler doğru mu? Ve kadük olduğu dediği hakem heyeti raporuyla ilgili önümüzdeki dönemde ne yapacak? Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler sevgili Salahi sorun için. Sayın Bakan'a aktardık. Ee, çok teşekkür ediyorum ben.
Çok teşekkürler. İyi yayınlar efendim.
Ee, çok sağ ol. Ee, cevap verecek. Sen de dinlersin. Çok teşekkür ediyorum kardeşim.
Dinliyorum tabii ki.
Kolay gelsin. Kolay gelsin Salahi.
Sağ olun hepinize.
Çok severim kendisini. Zaman zaman çok sert kavgalarımız da olur ama insan ilişkilerimiz çok iyidir.
Evet, iyi çocuktur Salahi.
Ee, gerçekten öyle.
Ee, şimdi e, bu hakem heyeti konusu doğrudur. Ek beş protokolünde hakem heyeti diye bir heyet oluşturduk. Çünkü aramızda çözülmesi gereken, taş yapıyla bizim aramızda çözülmesi gereken ama o an için çözemeyeceğimiz ve ileri tarihe bıraktığımız konular vardı. Ercan Havaalanı'nın açılması gerekiyordu. Ercan Havaalanı'nın açılması için işte Ek beş protokolü imzaladık. Ama aramızda ihtilaflı konular vardı. Ve dedik ki bu ihtilaflı konuları e, Türkiye'nin etkin ve yetkin kurumu olan D H M'den D H M'ye bırakalım.
Hı hı.
Çünkü neticede mahkemeye de gitse mahkeme bilir kişi isteyecek, bilir kişi olarak da yine e, D H M'den görüş isteyecek. Fark etmiyor. Orada doğrudur bir cümle var, kafaları karıştıran, işte e, D H M'nin raporu üzerine mahkemeye gidilmeyecek falan diye mahkemenin yetkisi gasp edilmiş gibi gözüküyor ama Salahi de ben de Salahi'nin partisindeki bütün hukukçular da biliyor ki biz istediğimiz kadar mahkemeye gitmeyeceğiz diyelim.
Hı.
Günün sonunda mahkemeye gitmeyi hiç kimse engelleyemez.
Böyle bir durum var.
Elbette bunu herkes biliyor.
Ha.
Yani senle ben istediğimiz kadar burada birbirimizin boğazını sıkalım, mahkemeye gitmeyeceğiz diye.
Ha.
Yarın ben mahkemeye gidelim. Hani anlaşmıştık mahkemeye gitmeyecektik deme şansın yok. Onun için mahkemeye gidilir. Ee, hala da aramızda anlaşmazlık varsa mahkemeye onlar da başvurabilir, biz de başvurabiliriz. Bu bir. İkincisi e, süre meselesi. Doğrudur, otuz birinde Aralık'a kadar vermeleri gerekiyordu ama orada ek süre, altı aylık bir ek süre daha söz konusu. Onu kullandı D H M. E, ve günün sonunda verilen rapor bize göre tamamen bizim lehimize. Taş yapı diyor ki ben iki yıl daha kazandım, iki, iki buçuk yıl daha kazandım diyor. Biz de diyoruz ki hayır kardeşim, D H M'nin raporundan bu anlam çıkmıyor. D H M diyor ki siz paylaşımı kabul ederek süreyi de başlatmış oldunuz.
Hmm. Böyle bir görüş ayrılığı var.
O paylaşımı kabul etmeseydiniz iki, iki buçuk yıl daha alma hakkınız vardı ama siz zımnen bunu paylaşımı başlatarak e, sürenin de başladığını kabul ettiniz ve o defter kapandı diyor bize göre. Ona göre, onlara göre de hayır değil. Bu bir. Yani süre meselesi. Biz haklıyız diyoruz ki D H M bizi haklı buldu ve konu kapandı. İkincisi, Orada yapılması gereken bir pist var. D H M diyor ki
Doğru. Hı.
eski sözleşmede bu pist diyelim ki e, bin beş yüz metre. Bunu diyor asfalttır bu. Bunu diyor beton olarak üç bin küsür metreye çıkartacaksın diyor.
Evet. Beton olarak. E olur mu beton?
Beton olarak. D H M de diyor ki böyle saçmalık olmaz diyor. Bu şartnamede böyle saçmalık koymuşsunuz. Kıbrıs gibi sıcak bir yerde asfalt pist olmaz. Bunu diyor sökeceksiniz. Yüklenici firma sökecek. Komple beton olacak diyor.
Hmm.
Bunun da bedeli diyor asfaltın şeyini çıktıktan sonra on dokuz milyon avrodur diyor. Bunu da bize bırakıyor. Yani biz istesek yarısı asfalt yarısı beton gibi ucube bir şey yapabiliriz. <laughs> Veya böyle de bırakabiliriz, yaptırmayabiliriz.
Bırakabilirsiniz öyle.
Bugün işte bir toplantı yapacağız burada. Yetkili uzmanlar da gelecek. Bu pistle ilgili konuları konuşacağız. Yaptıralım mı, yaptırmayalım. Yaptırırsak bu on dokuz milyon nasıl ödeyeceğiz?
Bir dolar.
Onu da işte o ciro paylaşımında biraz daha aşağı çekerek oradan ödeyeceğiz. Yani cebimizden o anda bir para çıkmayacak. Neticede e, taş yapı yüzde kırk sekiz artı K D V cirodan bize pay veriyor.
Yüzde kırk sekiz.
Gökhan. Dünyanın hiçbir yerinde de böyle bir özelleştirme yoktur. Ben mecliste zaman zaman söylerim. Derim ki arkadaşlar, bu özelleştirmeyi yapan arkadaşlar iki bin on birde
Rahmetli Esen Küçük.
Allah onlardan razı olsun. Bütün acemiliklerine rağmen mükemmel bir özelleştirme yaptılar. O şartnamedeki bir takım yanlışlıklar az önce konuştuğumuz gibi.
Hmm. Evet.
Onlar olmasaydı. Mesela Esenboğa Havaalanı'nı D H M söylüyor bana. yirmi beş yılını altı yüz elli milyon dolara verdiler. Bitmiş havaalanı. Yani adam işletecek.
Çok az ya başkan. Az.
altı yüz elli milyon dolar.
Nedir altı yüz elli milyon dolar?
Türkiye Cumhuriyeti mesela Kütahya Havaalanı'nı bir milyon yolcu garantisi vererek yaptırıyor özele. yüz bin kişi geldi, dokuz yüz bin kişinin parasını Türkiye tıkır tıkır ödüyor.
Böyle şeyler var.
Böyle şeyler var. Özelleştirme dedikleri o Türkiye'de. Ya bu adam bize hiçbir yolcu garantisi şusu busu yok. Ciro'dan mesela otoparkta dört yüz liradır. dört yüz liranın iki yüz yirmi lirasını o gün devletin kasasına yatırıyor.
Veriyor ya da başkana.
Elbette maliye orada tıkır tıkır hepsini kontrol altına alıyor. yüz seksen lirayla oradaki işletmeci, işletme giderlerini şunu bunu yapıyor. Bir de o yaptığı işin amortismanını falan çıkartacak. Ya böyle bir özelleştirme yok. <laughs> Şimdi hala daha adamın kafasına niye tabanca dayayıp kovmuyorsunuz diyorlar. Ya etmeyin eylemeyin arkadaşlar. Şu etrafınıza bir bakın.
Bunu böyle anlatmıyor ama kimse ha.
Ha?
Bunu böyle anlatmıyor kimse.
Ya çünkü herkesin gözünde bir tane öcü lazım. Bir tane e,
Vay be başkan.
sürekli vurulacak olan bir e, birileri lazım. Biz de yüklenelim gitsin Emrullah Turanlı'ya, taş yapıya, şuna buna. Ya etmeyin arkadaşlar. Ya. Bak tekrar söylüyorum. Şartnamedeki bütün yanlışlıklarına, eksikliklerine rağmen bana göre dünyada yapılmış en iyi özelleştirmelerden bir tanesidir. Hiç kimse yüzde kırk sekiz artı ciro vermez. Bugün orayı bıraksın Emrullah Turanlı. Yarın ihaleye çıkalım. Bize verecekleri ihalede en fazla yüzde otuz otuz beştir.
Kâr payı.
Ciro'dan pay.
Ciro'dan pay.
Evet.
Evet. Kazançtan.
Şimdi ben T A V'a sordum. T A V Genel Müdür Yardımcısı. Dedim ki ya siz niye almadınız bunu o zaman ihaleye de girmeye, bütün hazırlıkları yaptınız. Dedi ki ya Erhan Bey dedi. Biz dedi yüzde yirmi yedi düşünüyorduk. Siyasi bir zorlama olursa yüzde yirmi dokuza kadar çıkacaktık. Yüzde otuz bu işin oluru değil. Biz buna göre bütün hazırlıklarımızı yaptık. Bu adam geldi bir anda dedi yüzde kırk sekiz artı K D V verince dedik ki ya bunun kafasına birisi silah dayadı ya da aklını peynir ekmekle yedi. Bu iş olmaz.
Bilmiyor bu işi. <laughs>
<laughs> O şekilde bir ihale yapmışız. Şimdi orada pist yapılacak. Salah'ın dediğine bak. Yani ona yirmi dokuz daha bilmem kaç milyon daha bağışlanacak. Ya arkadaş öyle bir şey yok. Bu pisti benim yaptırmam lazım değil mi? Dehame diyor ki şartnamede bu pistin devamını beton yaptıracaksın diyor.
Evet. Evet.
Şartname.
Evet.
Dehame de diyor ki ya öyle saçmalık mı olur diyor. Yarısı beton, yarısı asfalt. Asfaltı söktürün, komple beton yapın. Buranın bedelini de düşün diyor içinde. Kendisi hesaplama yapmış, diyor ki on dokuz milyon dolar. Avro her neyse. E sen de karar vereceksin. E şimdi bu o peşkeş midir oraya?
Doğru. Tabii.
Salah'a göre efendim orada yapılacak olan bütün işlemlerden bir kuruş şey e, talep etmeyecek.
Ödememen lazım. Ha.
Talep etmeyecek.
Ha.
Ya şartnamenin dışında ben bir talepte bulunduysam adamdan şunu da yap dediysem ki Dehame demiş.
Hı.
Havaalanları yaşayan organizmadır. İçine girdiğin anda eksiklikleri tespit edersin. Şunu da yap, bunu da yap dersin. Yeni siparişler verirsin. Bunların ödemesini ayrı yaparsın. Şimdi ben pist yaptıracağım, beton yaptıracağım. Adama kuruş para ödemeyeceğim. Ya böyle saçmalık olur mu? Yani kendimizi güldürmeyelim.
Mümkün değil başkana.
Olmaz yani.
Ha, ha, ha.
Tekrar söylüyorum, lütfen şu Ee, Ercan Havaalanı'nı inceleyen, eleştiren arkadaşlar, bir Türkiye'deki veya Güney Kıbrıs'taki özelleştirmeleri bir incelesinler.
Böyle örneği yok başkana.
Yoktur. Bir incelesinler, bana bir tane örnek göstersinler. Böyle bir ek, benzer bir şey varsa, özelleştirme varsa ellerini öpeceğim.